Aleyküm selam.
Selamünaleyküm kralım. Nasıl oldun?
Aleyküm selam. Şeker gibi.
Var mı yaramaz durum?
Yok.
Kıymetlim de geldi.
Geldiler, Allah razı olsun.
Berkay geldi mi yanına?
Geldi de ben de hastayım diyor.
Öyle mi diyor? Tam tam adam ya. Hiç yüzümüze bakmıyor. Tablet almış ya. Hiç. E hadi bakalım. Abdest aldın mı Boncuk Hanım? Abdestin var mı?
Namaz kılacağım, namaz.
Tamam gel. Gel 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 gel.
Namaz kılarken çekme.
Gel. Bir helallik al, ben gideceğim çünkü. Hadi.
Oğlum namazım geçiyor ya.
Tamam abdestin var. Namaz geçmiyor. Bir şey olmaz namaza. Geç. Bir helallik al.
Nasıl alayım helallığını?
E ben gidiyorum da helallik istiyorum da.
He, helallik istiyorum. Ha, ben gidiyorum.
He?
Ben gidiyorum, helallik istiyorum.
E, gidersen Allah'a emanet.
E, tamam, e, getir elini.
Heh. Helal ettin mi hakkını?
Hakkınızı helal edin birbirinize.
Hakkını helal ettin mi?
Ben mi?
Evet. Yok şu köşedeki bakkalcı.
Yok.
Nasıl yok? Helal etmedin mi?
He?
Helal ettin mi hakkını?
Yok.
Niye?
Tüh, Allah cezanı versin seni.
Hakkı çok.
Tamam helal ettin mi?
Düşüneyim ben.
Hayır düşünmen lazım değil. Gidiyor kadın.
He?
Kadın Umre'ye gidiyor. Helal etmen lazım.
Çok düşünmem lazım.
Nasıl yani? E ne yapacağız?
Teraziye koymam lazım.
Ömrümü tüket.
Teraziye koyacak zaman yok artık.
Tere, terazi aşağıdan yukarı kalkmasa zor biraz.
Terazi falan bitti o. Terazi falan yok. Hanımın artık Umre'ye gidiyor. Yolcu üç dört saat sonra gidecek.
İyi güle güle gitsin.
Tamam helal et o zaman hakkını.
E ne ekti de ne biçecek?
Ya nasıl ne ekti de ne biçecek babacığım? Bu kadın sana ekmeğini, suyunu, aşını getirdi, yedirdi, içirdi sana. Ne yaptın yani? Ne ettin de hakkını helal etmeyecek bu kadar? Zalimlik yapıyorsun şimdi sen.
İnsan olursa Allah eşikten beşiğe kadar helal.
Ya şimdi gidiyor. Şimdi, şimdi için söylüyor zaten biz sana.
He?
Şimdi gidiyor Umre'ye. Hakkınla alakalı helal mi değil mi onu soruyor zaten sana.
Ya helal olsun. Beş, başka bir şey demiyor ki.
Düşünmem lazım diyorsun.
E düşünmem lazım işte.
Ne zaman karar vereceksin?
E dene dene helal olsun. Tamam.
Ha, düşündüm. Zorla söyletmiş gibi olduk ama. Neyse. Allah razı olsun. Sonuçta siz bir e, karı kocasınız. Geçimsiz de olsanız, birbirinizi kıymetini de bilmeseniz zaman gelecek birbirinizi tutmuyorum zaten.
Bu yana tutmasak.
Birbirinizi arayacaksınız. Sen de maşallah makine tüfek gibisin ha. Nasıl namaz kılıyorsun? Ama gülüyorsunuz abi. Ya. Ah ah. Şimdi kralım. Bu gece saat üçte kaçıyorlar onlar. Ben nöbete gidiyorum. Ben yine nöbetçiyim bu akşamda. Artık üst üste nöbetlerim yok artık. Bu son. Bu gece son. Yarın sabah buradayım. Allah izin verirse.
İnşallah.
İnşallah. Ee, Boncuk Hanım bu gece son görüşün zaten senin. Dikkat et. Birbirinize haklarınızı helal edin. Bak gidip de dönmemek var. Dönüp de görmemek var. İkiniz, ikiniz için de geçerli söylüyorum. Ee, hayat çok kısa. Hayat böyle küçücük aslında ipliğin üzerinde küçücük ama siz bunu görmüyorsunuz tabii.
Allah.
O kıldığınız namazlarda, dualarda e, bunlar söylemiyor mu acaba? Birbirinizin kıymetini bilin, birbirinizi ezmeyin, birbirinizin mutlu edin, mutlu görün diye herhangi bir şey yok mu acaba? Onu da görmüyorum da. Neyse. Allah razı olsun. Ee, şimdi boncuğum Umre'ye gidiyor. Allah bize de dua etsin oradan. Sen de dua iste.
He?
Oraya gidiyor, sen de dua iste, dua.
Giderim.
Anana babana dua iste oradan.
He?
Annene babana dua iste, dua, dua. Gidiyor oraya. Oradan dua iste diyorum.
Olur.
Olur mu? Çok mu da sussun? Ne yapacağız bilmiyorum. Saat kaç? Altı buçuğa geliyor. Neyse nöbetimizi tutacağız. Kız sen yatsı mı oluyor? Akşam mı oluyor? Ne yapıyor bu mod? Tam aldı tüfek gibi maşallah vallahi çatır çatır biliyor. Ay, ay benim kralım. Ay benim tatlım. Oy, oy. Hani Berkay nerede? Berkay! Lan Berkay! Bak deden bir şey diyor, gel. Gel gel. Vallahi içe ne var? Görüyor musun Berkay? Yüzümüze bakmıyor. Ya. Bu bebek fena dayı. Ben söylüyorum zaten. Bu bebek bu bebek çok fena. Bu bebek çok fena olacak. Namazımızı kıldık. Allah kabul etsin. Ne? Mia. Mia sus Mia. Mia sus. Mia sus. Vay anasını. Ela evde mi ya Ela? Allah kabul etsin boncuğum. Namazı kıldın maşallah.
Daha kılamadım, daha var namazım.
Ya bitmez namazı, bitmez.
Bitmez mi? Kaç rekat?
Bir saatten aşağı bitmez.
Allah aşkına. Biz ana bebeğim buradaymış.
Yolculuk yapsa var ya,
Ha. Öpüşüm.
herkes karganın hesabı yuvasına girer.
Evet.
Bu daha geleceğinde uğraşır, çırpını.
Niye?
Geç kalır.
Geç kalıyor. Yapar.
Ondan sonra araba gitti.
Kaçtı. Araba kaçtı.
Kaçtı.
Neyse. Yapacak bir şey yok abi. Sen alıştırmışsın.
Yalmasayın mı?
Ha.
Habib mi? Türk mü? Kartal Köprüsü'nden biniyor arabaya.
Evet.
Trabzon, Trabzon diye bağırıyor.
Evet.
O da Boyabat, Boyabat anlamış.
Evet.
Biniyor boya şeye Trabzon'a. Lan diyor bura diyor bizim köy değil yahu diyor.
Allah Allah.
Araçtan gayrı Sinop arabasına bindiriyorlar.
O kadar
Oysa geç kalır bu otobüste.
yok, yanında insanlar var.
Kalır.
Yanında insanlar var, kalamaz. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Sen bak. Dua kapısı şu anda, bak dua kapısı. Hanımın kıymetini bil, bak gidiyor. Allah'ım de bana sağlık sıhhat vermesi için dua et bana de. Etsin orada sana dua.
He.
Sana orada dua etsin dua.
Dua mı?
Evet.
İnşallah.
İnşallah. Edeceğim mi kız pıtırcık?
Herkese diyeceğim.
Hı? Bak. Nasıl zayıflamış gördün mü? Vallahi yarma gül karı küçücük kalmış ya kız. He?
Hastaya gelmiş.
Nerede?
Şurada.
Ber dokuz yüz on sekiz mi?
Çok sağ ol.
Anam mı selam söyledi?
Tabii Ahmet amcayı çok seviyor.
Gelsin ziyarete. Şey anamla biz gideriz.
Yürüye çıkamıyor ki merdivenleri, nasıl gelsin?
Anam gidiyor ya.
Tamam, asansör var.
Yanına gidelim, uğrayalım.
Banu bakar.
Bir anam bir görelim, anamı bir kahvesini içelim.
Bu zamanda aç kalmamışım. Bundan sonra da aç kalmayız.
Kalmaz.
Bir tencere kuru fasulye pişirdim. Yesinler.
Ya bir, bir tencere, bir tencere kuru fasulye ne yapacağız?
<laughs> on dört gün mü?
He?
Yani tut.
Sen yer misin bir, bir tencere kuru fasulye yer gün?
Allah billah namazı nasıl kılıyor? Çene çene bu yapma. Allah'a hata işliyorsun ya.
Bak ben de diyorum.
Namaz kılarken insan konuşur mu ya?
Ben babamla konuşuyorum seninle.
Duamı da edemiyorsun ya.
Babamla konuşuyorum seninle değil ki. Sen kendini yapıyorsun.
Yapıyor.
Baba!
Geç.
Bizim arkadaş getirmiş. Bunun altına tahta getireyim mi buraya? Böyle komple boydan boya yatak kadar şey var, sunta var kalın. Getireyim bunun altına.
Benim altıma götür. Bu delle batıyor.
Ağırlıktan başka işe yaramaz.
Onun altına mı getireyim?
Aa, bugün ne oldu?
Ne oldu aşkım?
Dur dur bir.
Durdurmam, konuş.
Hayır, dur dur.
Kılında Allah kabul etsin. Tekrardan hakkınız birbirinize helal edin. Sen de helal et anneciğim.
Helal olsun. O... Ben gidiyorum, ben gidiyorum bak. Helal et. Güle güle git, güle güle geldi.
Güle güle git, güle güle gel.
Razı mısın?
He?
Razı mısın?
Razıyım.
Ey, ha öyle değilsen ol.
Tamam.
Sen de helal et.
Ben de hakkım helal olsun.
Benden de döne döne helal olsun.
Benden de döne döne helal olsun. Ben eşek inadı yok bende.
Hah. Hadi bakalım. Allah razı olsun ikinizden de. Bak ne güzel hakkınızı helal etmişsin bize. Bu da bu bebek de gidecek yer arıyor. Bu bebek nasıl bebek doğurdun sen ya? He?
Lan bakayım kaç misafirlere şuradan.
Arkamdan atma.